Merhaba, ben Şef Rüzgar. Ramazan boyunca Marmarabirlik'le zeytinli tariflerle birlikteyiz. Zeytin varsa tabii ki lezzet var. Evet, olmaz mı? Tabii ki olur. Ne biliyor musunuz? Tabii ki börek. En önemlisi Ramazanlarda bizim taşlarımızdan biridir aslında gene. Pilav dedik ya, bunun gibi düşüneceksiniz. Bir börek yapacağız ama zeytin kullanacağız. Şöyle göstereyim, ezmen. Bu şekilde yağını görüyorsunuz. Önce çok kolay aslında. Hep beraber ilerleyeceğiz şimdi. Bu arada yaparken videoyu hep görüyorsunuz ya, ayrıyetten tarifler görebileceksiniz zaten. Yufkayı açıyoruz önce. Hemen pırasa. Şöyle yapalım, daha kolay olacak. Aldık. Koyuyoruz. Pırasa, soğan, birazcık dereotu istiyoruz. Normalde istediğiniz zaman peynir de koyabilirsiniz. Sorun yok yani. Aldık. Sarıyoruz şöyle önce. Ondan sonra şu şekilde bu şekilde devam ediyoruz. Pırasa dedik gene. Soğanımız.
Dereotu koyduk biraz. Dediğimiz gibi Marmarabirlik olarak çorbalar var, pilavlar var, börekler var. Aslında şöyle diyeyim, et, tavuk, balık değil ayrıyetten. Her şey var diyoruz ve böreğimizi sarıyoruz. Şöyle yaptık. Evet. Hatta şöyle iki tane yapayım göstereyim diye söylüyorum. Aldık. Şu şekilde. Şu alttan bağlıyoruz. Şunları da da yumurtamızı şöyle diyorum. Şimdi bu iki tane fırına gönderiyorum. Bunu beklerken de ben devam ederim. Hadi bakalım. Bakar mısınız? Şöyle keselim mi? Görelim. Of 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 of. Şuradan alalım. Gördüğünüz üzere. Daha ne diyelim vallahi. Gerçekten Marmarabirlik olarak neler yaptık biliyor musunuz? Çorbalar, pilavlar, börekler, her şeyi yaptık. Biz de beraberiz. Mutlaka takip edin. Neler göreceksiniz daha. Hadi bakalım. Afiyet olsun.